Aa, beni odada hastanın başına dik, ben yok o testi bu testi bilmem neydi onların peşinde koşturayım derken gençliğim güzelliğim burada çürüsün. Sen burada kızlarla figür gülüş. Cesur ol Nisan ya. Aa, bir kere mi geliyorum ki ben hayata? Neyse. Ha, sen şimdi görürsün ya. Ee, hocam, ee, hastamızın kliniği düzeldi.
Evet.
Gelip bir bakmak ister misiniz?
Ee, tamam Nisan Hanım, gidelim.
Hı. Gidelim.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Doktor bey, şimdi ben gerçekten ölüyor muydum?
Buyurun. Ee, şöyle açıklayayım. Ee, alerjik reaksiyonunuz daha güçlü olsaydı diliniz şişecekti ve nefes almakta güçlük çekecektiniz. Ama evet, doğru zamanda müdahale etmeseydik hayati tehlikeniz olabilirdi.
Ben ne yaptım ya?
Ee, Kaan Bey, endişelenecek bir durum yok. Şu an için herhangi bir tehlike altında değilsiniz.
Yok yok ondan demiyorum. Şimdi bu Zuhal tekrar sevgili şey olsun diye hani bir video çekeyim dedim.
Hı.
Ama az kalsın gerçek oluyormuş. Yani sarsıldım biraz.
Bir saniye Kaan Bey, ben anlamadım. Ee, siz anladınız mı hocam?
Ee, yok. Ee, Kaan Bey, ben de bir şey anlamadım.
Anlatayım. Şimdi bu benim sevgilim. Yani eski sevgilim.
Aa, ee, buyurun Kaan Bey.
Teşekkür ederim.
Ee, Nisan Hanım, alır mısınız?
Ah, ne diyordum? Ah, işte bu Zuhal beni terk etti. Dediğine göre benden daha yakışıklı, daha zengin, daha kaslı birisini bulmuş. Böyle mesaj attı. Ya böyle mesaj atılır mı ya? İnsanda birazcık acıma olur.
Aa, yuh yani.
Nisan Hanım, yorum yapmıyoruz.
Neyse ne diyordum? İşte ben de buna dedim ki eğer bana geri dönmezsen kendimi intihar ederim dedim. Yok yapamazsın sen korkaksın falan yaptı. E ben de sinirlendim tabii. Dedim ki bir video çekeyim görsün. Koydum telefonu. Benim böyle çileğe alerjim var. Yani bir tane bile yesem bu hale gelirim. O da bunu çok iyi bilir. Ben böyle bir tabak dolusu çile yiyince işte geldiğimiz hal bu.
Aa, ama yani Kaan Beyciğim yapmayın Allah aşkına böyle şeyler. Yani hem birisi için ölmeye değer mi? O sizi istemiyorsa bırakın gitsin canım. Zorla güzellik mi olurmuş Allah Allah.
Ee, Nisan Hanım, hastalarımızın özel hayatlarına karışmıyoruz değil mi?
Ee, Kaan Bey, e, klinik durumunuz düzeldi. Ee, sizi biraz gözetim altında tutacağım. Ondan sonra da taburcu edeceğim. Yalnız bu girişiminizi bildirmek zorundayım. Bunun hakkında tedavi görmek zorundasınız çünkü.
Ama ben gerçekten intihar etmek istemedim ki. Ben sadece Zuhal'i kandırmak için...
Ee, fark etmez. Bizim bunu bildirmemiz gerekiyor.
Ee, Kaan Beyciğim herhangi bir yakınınızı aradınız mı? Yani gelip sizi alması için yoksa isterseniz biz de arayabiliriz.
Yok yok, yakınımı aramadım. Ama Zuhal'i arayacağım. Görür o gününü.
Aa yapmayın ama Kaan Beyciğim aramayın Zuhal'i ya. Aa siz de yani.
Nisan, karışmasana.
Efendim?
Koca adam istediğini arar, istediğini aramaz. Sana ne?
Yok yok, arayayım arayayım. Doğru söylüyorsunuz. Koca adamım ben. Alo. Zuhal.
Nisan.
Evet benim. Gördün mü videoyu? Ha işte öyle.
Nisan.
Hadi.
Nisan.
Hadi çabuk hastaneye gel. Ya nasıl, nasıl gelemem? Nasıl inanmıyorum ya?